<clears throat> Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün Need for Speed Most Wanted kariyer yapacağız ama Türkçe yamayla yapacağız. Bu yamayı yapmak biraz zordu. Daha doğrusu bulmak da zordu. Yapmak çok da zor değildi aslında ama biraz uğraştı tabii. Çünkü atıyordu sürekli. Ama sonunda başardım. Çok güzel bir yama oldu. Yamayı yaptım. Daha önce hiç denemedim. İlk defa sizinle gireceğim. Bakalım nasıl olmuş.
Attention Patrol Division, we have a report of at least one mobile code 6 driver followed by police.
I need all available units on this. Get them going code 3.
Arkadaşlar full grafik ayarlarında yaptım. Yani en yüksek ayarda, TM Ultra'da. Görüntüler de bayağı iyi. Oyun 2005 çıkış yapımı biliyorsunuz. 2005'te yapıldı bu oyun ama 2005'e göre bence çok güzel grafikleri var. Bayağı da heyecanlıyım aslında. Ve evet, M3 Power GTR Mustang'e karşı başlıyoruz. Let's go!
That's out of units for containment. I lost them. I need a 1083.
Remaining units, be advised, vehicle went BCB. Quadrant to be set up in the surrounding area.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast.
Aslında oyunu unutmuşum bile. Böyle bir yer olduğunu hatırlamıyorum şu anda. <laughs> Evet, bununla mı yarışıyorduk? Aslında ben bu şekilde oynamayı çok severim. Yani bu şekilde böyle tryhard oynadığım zaman bu şekilde oynarım ama tabii şu anda videoda dünya tarihinin gelmiş geçmiş en iyi <laughs> arabasını göstermek için <laughs> böyle oynayacağım.
Buyur. Sen kimsin ya? Aha.
Vehicle shot past me. Having a hard time keeping him in sight. Alert units in the area.
That's a 10-4. District members be advised, we have a code 6 suspect attempting to evade police. Driver has aggressively engaged members to avoid custody.
Dispatch, I need backup for this code 6. Send any available units.
Copy that, 3 Delta 18. Units have detailed and are en route.
Slow it down. Slow it down and give him some room.
Şöhret kuruluyor, yarışlar kazanılıyor. Yani en çok heyecanla beklediğim arkadaşlar, altyazılar nasıl olacak? Nasıl yapılmış? Çok merak ediyorum.
Well, look what the underground let loose. Let's see how good you do in the daylight.
Böyle telefon konuşmalarını falan çevirememişler altyazı olarak. Okey, çok da önemli değil. Şu anda biz sanırım Blacklist'te yarışıyoruz. Bunları bir tek tek yeneceğiz. İki tane yendik. 4 de böyle olsun zaten. Pardon, 3 de böyle. 5.
Ya akıcılığı falan gerçekten çok iyi. Yani şu dönemde çıkan birçok araba yarışı oyunuyla yarışır. Hikaye olarak da onların hepsini bence tokatlar. Yani tekrar tekrar oynanacak bir oyun. Zaten Need for Speed Most Wanted oynayacaksın. Ardından da Carbon oynayacaksın. Carbon'un Türkçe yamasına daha bakmadım. Eğer Carbon'a da bir Türkçe yama bulursam ona da bir hikaye modu yaparız. Yani bunu tekrardan oynayacağım. Ama sadece Blacklist'i, yani kara listeyi yarış olarak vereceğim. Onu video çekeceğim. Diğer ufak yarışları video olarak çekmeyeceğim. Yani oyunu neredeyse tamamen unutmuşum. Sadece temel dinamiklerini biliyorum. İşte hikayedeki temel olayları biliyorum. İşte arabayı kaptırdığımızı, arabayı almaya çalışacağımızı biliyorum ama hani o modifiye yaptığım araba, ben ne modifiye yapmıştım daha önce, ben bunların hiçbirisini hatırlamıyorum işin açığı. O yüzden yani %50 %50 yeni oyuna başlamışım gibi hissediyorum şu anda. Bir de bu hafif sarımtırak bir görüntü var ya arkadaşlar. Bir de bunu bir kaldırılması ile ilgili bir şey var. Biraz da renk düzeliyor. Yani çok uğraşmak istemedim onunla çünkü yani Most Wanted oynuyorsan bu hafif sarı görüntü, hafif sanayi tipi görüntü, sonbahar görüntüsü olacak diye düşünüyorum. Ama bakarız, çok da beğenmezsek bir de o görüntüyü deneriz. Evet.
Good run. I like your style.
Ne, Mitsubishi mi?
Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around.
Ha.
What's up, poser? I'm glad you're putting it down out there. I really am, 'cause I can't wait to get a crack at that ride. What? Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it. I'll be waiting.
Sonunda ya. O Mustang de çok iyi ya. Gerçekten var ya. Yani Razor için çok iyi bir araba seçmişler. Bence aslında bir Razor'un da bir hikayesi yapılabilirdi. Yani bizden önceki mesela bir oyun yaparsın. İşte bizden önceki hayatını bir anlatırsın. Sonra bizle karşılaşır. Tabi orayı göstermiyorsun çünkü oynadık. Sonra bizden sonra Razor'un hikayesini işleyecek bir oyun yapabilirdik. Zaten biliyorsunuz ilk başta da kötü adam olarak görünen karakterler sonradan iyi oluyor ve çok da seviliyor. Birçok filmde ve dizide böyle. Mesela Marvel evreni Loki'nin sevilmesi gibi mesela. Ya da Teen Wolf gibi bir dizide Duke Hellion'un çok sevilmesi gibi. Ya da Supernatural'da Lucifer'ın her geldiğinde mesela tutuyor olması gibi.
Biraz uçtum ya. Bu arada ben mouse'un hangi tuş olduğunu unuttum. <laughs> Şu an tuşlara basıyorum ama <laughs> şu an mouse'u aktif edemiyorum. <laughs> Ya aslında ben bunu Xbox kolunda oynayacaktım. Yani kolda oynayacaktım aslında ama ilk birinci şey bu arabayla oynayayım.
That's not a unit for containment. I lost him. I need a 1083.
Remaining units, be advised, vehicle went BCB. Spotter should be set up in the surrounding area.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast.
Evet, diyor ki şu anda yarışı çok hızlı bitirmen gerekiyor. Çünkü yağ kaybetmeye başladın diyor. Derken çocukluk travmam. Evet, bu benim çocukluk travmamdır arkadaşlar. Bu arabayı kaybetmek. Evet, başlıyoruz. Ne diyor? S300. Bence gereksiz bir araba ya. Yani modifiye ile falan bir şeyler yapılabilir aslında ama. Geç. Fena değil. Ha, bu arabalar. Ne diyor bu arabayı açmak için Sony adındaki 15 numaralı kara liste üyesini dövün diyor. Döveriz. Ya çok güzel arabalar var ama yani şu araba güzel gibi duruyor. Yani Chevrolet alalım. Değil mi? Yani bunu alalım en azından. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bizim adamda da akıl yok. Hiç yatırım yapmamış. Yani olur da kaza yaparsın falan diye. Evet. En çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi.
Hey, it's me. Check out your map. Head up to the location I told you about. I'll meet you there. Later.
Evet, en çok merak ettiğim şeylerden birisi. Burada gelen haber ekranlarında ne yazıyor? Evet, hey, benim harita kontrol edin, sözünü ettiğin yere gidin. Orada sizinle tanışacağım. Görüşürüz.
Evet, grafikler zaten hepsi yüksekteydi arkadaşlar. Bunu göstermedim size, hiç vakit kaybetmek istemedim. Kontrollerde kol şu anda ayarlı. Şunlara bakacağım. Alt tuşu. Kara liste B, dünya haritası M. Arkadaşlar bizim karakterimizin bir özelliği vardı. Ride kontrol. Hız kırıcı. Bu hız kırıcı arkadaşlar, biliyorsunuz, oynamışsınızdır. Yani bu oyunu daha önce hiç oynamayan arkadaşlar için söylüyorum. Karakterimizin bir özelliği var arkadaşlar. Zamanı biraz yavaşlatıyor, öyle söyleyeyim size. Ve hani böyle çok keskin virajlarda, kritik virajlarda ya da kaza yapacağınız anda hız kırıcıyı aktif ederek kısa bir süre de olsa o anı kurtarabiliyorsunuz. Zamanı yavaşlatıyorsunuz. Evet, bizim olayımız ride kontrol ve altta. Güzel. Kara listede B'de zaten. Şu anda evet, B'ye basıyorum. Hiçbir şey görünmüyor. Sanırım daha kara listeyi tanımadığımız için. Bu arada hafif ekranda evet kırılmaları görüyorum ben. Yani biraz grafik ayarlarında kırılma var ama bu ekran kartıyla alakalı bir şey değil arkadaşlar. Bu oyunla alakalı. Oyun çok eski bir oyun. Keşke bir remastered yapsalar. Öyle bir sürüm gelse ve bu oyun tekrardan piyasaya çıksa. Ya da ne bileyim Most Wanted 2 çıksa ki Most Wanted 2'nin zaten çalışması yapılmıştı ama sonradan vazgeçtiler oyundan. Ya da bu hikaye üzerinden gitseler aslında çok da güzel olur. Serbest genç dolaşırken mağaza ve yarış simgelerini izleyin. Bu simgeler size mağazaya veya falan filan. Evet, kara liste 15'te. Sony. Sony ile mücadele etmek için kesin bir sayıda yarışlar ve işleri tamamlamalısınız. İkramiyenizi de yükseltmeniz gerekiyor. Bu dengelere bir kez gelince onunla yarışma şansınız olacak. Kazanılan yarış 3, toplam işler 3, toplam ikramiye.
İş olayları, ikramiye. Şimdi bu çocuğun biyografi. İşte bu son arabasına bolca para yağdırdı. O araba çalışmakta. Bu nedenle soytarı olmayan bir o bir roket falan filan. İkramiye. Eğer bela burası eşek arısı kovanı göremiyor muyuz? Konumu atlamak ve takip. Ha evet, bunu buradan atlayabiliyoruz ve bu yarışları buradan tekte görüyoruz herhalde. Bilgileri kontrol et dediğimizde yani hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar burada. İş olayları. En az iki farklı polis aracını çarpıp takipten kaçarak bu mücadeleyi başarıyla tamamlayın. Bunları da ayrı yapabiliyorduk herhalde. Fotoğraf, boya, ticaret, takip. Aynen. Bunlar görevler. Bunlardan da para kazanabiliyoruz. Hepsini tamamlasak 4, 9, 14, 19 yeter. 19.000 gelir. Yarış olayları neydi? Bu çocukla bunu mu yarışacaktık? Kara liste 15. Tamam. Araba seçimi. Ha, bura bizim garajımız. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe. Yarış olayları diyelim. Bu çocukla mı yarışıyorduk ya da burada bir ekibim mi var? Onlarla mı yarışıyorduk? Tekrardan oyunu hatırlamam gerekiyor. Evet, arabamızda nos yok. Arkadaşlar hız kırıcı var mı bir bakalım. Evet arkadaşlar, işte karakterimizin özelliği bu. Adam resmen uzay zamanı yavaşlatıyor.
Çok iyi değil mi ya? Hız kırıcı. Ya bayağı bir iyi bence. Evet. Bir tur daha atacağız. Ve kestirmeler de vardı. Aynen hatırladım burayı. <laughs> Arabayı bir test etmek istedim. <laughs> Diyormuşum. <laughs> Böyle bir yön değiştirecek gibi geldi bana. Değiştirmedi ya. Kara listenin zirvesine yükselin ve Razor'u geriletin. Kara listeye evinizden ve oyundaki giriş sistemine erişebilir. Bu ilerlemenizin kaydını tutar ve bir rakip ile mücadele etmek için nelerin gerektiğini bildirir. Nasıl? Yarışlar iki yol var. Haritada bayrak simgelerine gitmek ve kara liste menüsündeki yarış olayları sayfasından bir yarış seçmek. İki yöntemle de gitmeye hazırsınız. İşler her kara listedeki. Her kara liste rakibi sizinle yarışmadan önce size ateşle başa çıkabilmeye hazırlar. <clears throat> Yani şöyle arkadaşlar, ikramiye, işler var, yarışlar var. Şimdi yarışlar yaparak kara listedekinle yarışıyoruz. İşlerden iş bulup ya da ikramiyede işte mesela polisleri falan böyle patlatıp böyle illegal suçlu şeylerini yaparak paralar kazanabiliyoruz. Yani burada şunu diyor. Yani istersen de işleri ve ikramiyeleri yap, parayı kazan, arabanı komple modifiye et. Sonra diyor blacklist'le yarış diyor. Ya da diyor istersen diyor arabanı al diyor biraz geliştir diyor. Sonra direkt blacklist'le yarışmaya başla diyor. Evet, bunları işte 2005-2006 yıllarında böyle küçükken 14-15 yaşındayken böyle Türkçe oynamak vardı ama maalesef. Buydu bizim okul? Evet.
Tamam.
Attention all units. Attention all units. A street racer has just been reported northbound on Highway 99. Units to clear and start up.
Dispatch, can you give me some more info on that call? I checked that disturbance call and the complainant was gone. I'm clear that call. We'll check your 911 report.
Lan ben ne yaptım?
I've got the reported party on view. Code 3 chase. The driver spotted me.
Şimdi ikramiye.
Can I get some backup over here? I can't get this guy stopped.
Mesela bu şekilde polisten kaçabiliyor muyuz? Kaç lira ikramiye verelim?
Copy, 09.
İkramiye 100.
Units have detailed and are en route.
Ne? Oradan benim gibi dönmüş olamazsınız ya. Oradan benim gibi dönmüş olamazsınız ya. <laughs> Dönmüş de inanamıyorum. <laughs> Allah Allah. <laughs>
9. Give me situation report when you can.
Arkadaşlar ben oradan yani kırıcıyla döndüm.
No changes. Still code 3, trying to stay with him.
Bunlar nasıl döndü oradan? Polisleri nasıl atlatıyorduk? <laughs> Hatırlamıyorum. Yani petrolden falan böyle yıkıp yakıp bir şeyler yapıyorduk ama ben oraları nasıl buluyorduk onu unutmuşum ya. Eyvah.
Lost the visual. Stand by, I might have lost him. Suspect vehicle lost. Stand by, he can't be too far.
Units heading up to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported.
Disregard my last.
Ha, şunlar da değil mi onlar polisler atlattığımız?
1025, 1025, my vehicle's done.
Units on the pursuit call. Suspect was last seen heading eastbound on State Street. Supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspects. Consider call still code 6.
Ya nasıl yakalandım bir anda? Evet arkadaşlar.
Units slow down. Code 4 arrest. Suspect is in custody.
Bizim gibi. Buyur. Bir de neyse. Ben değildim yarışan ya. Ne diyor? Evet arkadaşlar. Oyun bu. Yani güzeldi. Yani özlemişim. Özlememişim değil oyunu. Ve kaydedelim. Kayıtların düzenini yazın. Evet arkadaşlar. Ben dediğim gibi kara listeyi komple yapacağım ama birinci videoda sadece küçük yarışlar vardı. Bir sonraki videoda muhtemelen sadece kara listedeki şahısların yarışının videosunu göreceksiniz siz. Ara yerdeki böyle küçük yarışları görmeyeceksiniz. Ve bu arabayı da <laughs> muhtemelen bu haliyle son görüşünüz olacak. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, video izlemelerimiz çok güzel ama abone sayımız ve beğeni sayımız çok az. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.